İstanbul'da Eyüpsultan'da yaşayan yetmiş üç yaşındaki Fatma Baş'ın tek bir isteği var. otuz iki yıldır oturduğu evinin yenilenmesiydi. O da hayalindeki daireye kavuşabilmek için bir müteahhitle anlaştı. Yenilenen dairesini altı ay önce teslim aldı ancak hiçbir şey umduğu gibi olmadı. Öyle ki gözüne uyku bile girmiyor çünkü evin duvarlarından kanalizasyon suyu akıyor ve müteahhit suçu İSKİ'ye, İSKİ de suçu müteahhite atıyor.
Ama seviyor, seviyor ya.
Evet,
Evleniyor yani.
Katını.
yetmiş yaşından sonra ben herkesin pisliğini evin içinden temizliyorum. Oğlum olmaz ki böyle. Biz nerede yaşıyoruz ki?
Evin her yerinde akıntı var çünkü evin altı tamamen su dolmuş vaziyette.
E, sıkıntı diyorlar işte belediyenin işi, belediye de müteahhitin işi.
Müteahhit de belediyeye atıyor.
Ha, aynen öyle.
otuz yıllık yuvası yenilensin istedi ama yolun sonu uykusuz gecelere ve bitmeyen bir temizlik çilesine çıktı. Fatma Baş yetmiş üç yaşında ve otuz iki yıldır yaşadığı bu arsayı daha huzurlu, daha mutlu ve sıfır bir dairede oturmak için müteahhite verdi. Ancak daireyi altı ay önce teslim aldı alalı ne huzuru kaldı ne de mutluluğu. Çünkü evin içine lağım suyu akıyor.
Bir huzura eremedik, aynen öyle. Çünkü annem yetmiş küsür yaşında, bu kadın devamlı bu suyu temizliyor. Ha, artık diyor ki geceleri uyuyamıyorum. Sabah kalkıyor, acaba su geldi mi?
Talihsiz kadın akıntıyı gördüğünde ilk iş müteahhitin kapısını çaldı. Ancak iddiasına göre akıntı geçici yanıtını aldı.
Yazın, kuru, yazın kurumadan geçtim, duvarlar koptu göçtü. Bu sefer evin içine girdi.
Petek yakamıyor kadın. Ama duvarlar kurumuyor. Tam kurudu diyoruz, tekrar su geliyor.
Sonra da çözüm umuduyla İSKİ'nin yolunu tuttu.
Evden çıktığı yetmiyormuş gibi bir de asansörümüzün altı da su dolu vaziyette.
İlk su duvarların dibinden hepsi her taraftan bir geldi.
Sadece tek bir duvar değil, evin her yerinde şerit halinde izler var. Yer yer bir metreye kadar çıkıyor ve duvarlarda dökülmeye başlamış durumda. İşte burası en belirgin yerlerden biri. Üstelik merdiven ve asansör boşluğu da lağım suyuyla dolu.
Huzur içinde değiliz. Evimizi verdik, pişman oldum ben. Çok pişman oldum.
Kokudan çektikleri yetmezmiş gibi bir sürü de masraf ettiler ama sorun hala çözülemedi.
Yoldaki ana kanalların açılıp bakılmasını istiyoruz oralara.